Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle...
Biraz sesli konuşalım arkadaşlar, bizi duyamaz arkadaşlar.
Evet, çünkü gitti arkadaşlar, biz en son markette gizlice kalacaktık.
<laughs> Acaba.
Kaldık, devamını çekiyoruz arkadaşlar. Şuradan çantamı alayım.
Bu arada burada bayağı kaldık biz. Birkaç saat. Açamadık kamerayı çünkü bayağı güvenlik vardı arkadaşlar.
Ay, gece olmaya başladı. Ay gece oldu. Bu sistem açılmıyor. Zıplıyor.
Hangi sistem?
Şu sistem açılmıyordu.
Tamam. Boş ver.
Ay biz bundan ne yapalım ya, çıktı. Arkadaşlar biraz bir şeyler yiyelim mi? Ben çok susadım. Şuradan bir içecek alayım. Ne içsem? Bubble tea içiyorum. Sen? Yok ya, bu rengi değil. Sarı. Sen de kırmızı iç.
Olur. Burada ben niye mavi içmiyorum?
Ben de mavi içmiyorum. Kanka. Kanka hadi içelim biz. Hadi arkadaşlar üst kata geçelim. Ay.
Bunlar arkadan havlar var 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 var.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Neden bu kadar kısık sesle konuşuyoruz? Allah. İçeride birisi var.
Biz nasıl görmüyor?
Ay evet.
Hala çıkmadım.
Şimdi bunu halledelim.
Arkadaşlar işte biz bu yüzden burada birkaç saat kamerayı aç.
Arkadaşlar. Çok şaşırdım. Daha demin bizi görmedi. Aa.
Neyse çünkü delirmişti.
Ben şu çantamı şuraya koyayım. Bunu da şuraya koyalım. Kanka tatlı yiyelim mi? Ben şu tatlıdan yiyeceğim. Minik tatlıdan. Sen?
Minik
Sen de al bak.
bakayım.
Ay tadı leziz.
Oy ne yapıyorsun?
Bir lokmada biten tatlı.
Ay çok tatlı.
Ay ben bunu yemeğe kıyamıyorum ya.
Ben de çok tatlı şöyle çok tatlı.
<laughs>
Komik bir bin.
Ham. Bir yudumda bitirdim. Bir tane şuradan şey alayım. Arkadaşlar. <gasps> Kanka. Bunun içinde çikolata dolu bak. Baksana. <gasps> Müthiş. Bak kanka. Bak içi çikolata dolu. Kanka neden bakmıyorsun? Kanka içi çikolata dolu.
Iy, o ne ya, hiç beğenmedim.
Evet tadı müthiş. Gerçek.
Tadına bakmak istemem ama.
Kakao şeyler çıktı ama biraz ama. Kanka. Ben şuradaki şeyi yemek istiyorum. Ay müthiş görünüyor kanka, baksana. Kanka sen o gıdım gıdım hala bitiremedin.
Sana ne kanka?
Ha sonunda bitirdim. Kanka bak. Kanka bu şeye benziyor, nugget. Kanka şimdi diğer yere geçelim. Kanka bende market var. Resmen. Aynı şeylerden bende de var. Arkadaşlar karpuz yiyeceğim ben. Aa kuş çıktı. Gördün mü? Bak kuş çıkaracak. Bazen çıkıyor kuş. Yeah. Kardeşimin en sevdiği karakter ne söyleyeyim mi?
Hı. Hem de bana ne kardeşimin en sevdiği karakterdi?
Çino.
Cappuccino Assassino mu?
Hayır, Çino.
Çin.
<laughs> Çino. Ay kız beni delirtecek. Çino. Evet arkadaşlar şimdi.
Ya! Ya!
Evet arkadaşlar.
Görmüyor musun şuradaki elmayı?
Şimdi.
Iy.
Hani.
Ay tozmuş ya.
Ay kanka ya. Neyse dondurma içeyim. Ay içiyorum diyor. Oh. Bitti. Adamlar delirmişler. Çöp yok burada.
Kokosini. Zini.
Arkadaşlar. Süpermarkette gizlice kalıyoruz. İnanamıyorum. Ay ya bu gerçek mi? Ben biraz sakız çiğneyeceğim. Sakız gibi görünüyor ama bu tatlı. Aa şunlar çok tatlı.
Sen de ne acayip şey varsa alıp getiriyorsun.
Ay bu çok güzel. Sen de çileklisini ye. Bakayım.
Ay ben bunları çok seviyorum ya. Ne deniliyordu adını da unuttum ya.
Oh, bende iki çeşit var. Ay evet ben de unuttum. Ben bir kez bunu tattım ama çileklisinden tatmıştım. Sen hangisinden tatmıştın? Biraz krem şanti koysam mı? Şşş. Çantamın içinden oyuncak falan çıktı. Şok arkadaşlar yani. Arkadaşlar şok yani.
2 saat.
Ay arkadaşlar ya. Burada biraz ses çınladı kulağımdan ya. Ay neyse iyiyim. Ben bunu içtim yemek yerine ya. Kanka diye. Sen de içtin. Allah Allah bana bir şeyli oluyor.
Evet. Arkadaşlar. Buna inanamıyorum. Kanka. Ben biraz taze ekmek yiyeceğim. Ekmek. Bir ısırıkta yiyorum. Am yam yam. Hani bir ısırıkta yiyordum ya. <gasps> Limonata bayılırım. Hemen alayım. En çok şey ben yiyip içtim diyorum. Neyse şuraya bırakalım çantalarımızı. Sen de iç. Ah, ben şimdi ne yiyeceğim söyleyeyim mi? Şeftali yiyeceğim. Sen? Aa, kuş çıktı, görüyor musun? Aa, sen ne yiyeceksin?
Ben mi?
Meyve sebze olarak.
Ne oluyor lan? Biraz ağzını şapırdatma. Ya düzgün yap şunu.
Ağzımı açık yemiyorum. Ay ya ne çınız kulağıma yahu. Sürekli bana bir şey oluyor ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Kanka. Kanka. Arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, çintine basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Like, like, like.